Arkadaşlar, Citroen C Elysee'nin servis bakım anahtarı, gördüğünüz gibi anahtar ışığını söndüreceğiz şimdi. Bunu söndürmek için kontağı kapatıyoruz. Şu düğmeye basılı tutuyoruz. Basılı tutup kontağı açıyoruz. Evet, geri sayım başladı. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Şu anda söndü. Şimdi kontrol amaçlı tekrar bakıyoruz. Evet, 15.000 bakım gösteriyor şu an. 15.000 sonra tekrar bakım yapmamız gerekiyor.